Arkadaşlar merhaba. İzmir Alsancak Lozan Meydanı'ndayım. Arkadaşlar Gül Sokak'tan Alsancak'a doğru gidiyorum. Alsancak'a geldim arkadaşlar. Bu saatlerde hafta sonları pek gelmiyordum. Bayağı bir kalabalık. Burası ikinci kordon. Birinci kordon deniz kenarı. İkinci kordon. Hava çok sıcak aslında. Çizme giymişler ama. yirmi sene öncesine kadar arkadaşlar Alsancak'tan çıkmazdık.
Hemen burada hemen verdiler.
Bunlar neden vermedi ben şaşırdım yani.
Artık eskisi gibi gelmiyoruz.
Gel bir de bak.
Aslında ben seviyorum Alsancak'ı. İkinci kordon dediğim yer Talatpaşa Bulvarı'ymış arkadaşlar. Şu binanın dış kaplaması böyle miydi hatırlamıyorum. Allah Allah. Hiç sonradan mı böyle yaptılar? Bu şekilde değildi galiba. İkinci kordon dediğim yer Talatpaşa Bulvarı'ymış arkadaşlar. Şu binanın dış kaplaması böyle miydi hatırlamıyorum. Allah Allah. Hiç sonradan mı böyle yaptılar? Bu şekilde değildi galiba.
Karşıya geçeyim. İşlemiyor. Arkadaşlar bu Gazi Ortaokulu eskiden ilkokuldu benim bildiğim. bin dokuz yüz otuz üç yılında açılmış. Plevne Bulvarı arkadaşlar, ben buradan Gül Sokağa girmiştim. Şimdi Talatpaşa Bulvarı'nda yürüyorum.
Yok orası yok. İkinci taksi durağının oradan diyordu. Aa, burada olabilir mi ya? Yanlışlıkla
Bu Kifidis arkadaşlar, sahibi büyük bir ihtimal Rum ya da aile, Rum bir aile. Çünkü ismi Kifidis, belki de değillerdir, bilmiyorum tabii ki. Rumca bir kelime Kifidis. Burada bir heykel var ama heykeli boyamışlar arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakalım neymiş. Zaten yazı da silinmiş. Heykel çalıştı diye yazıyor ama Hollanda yazıyor. Biraz insan vücuduna sanki benziyor ama o yandaki şey ne? Ne olduğunu da yazmıyor ki. Yani yazıyor özgürce konuşma herhalde. Özgürce konuşma galiba.
Heykelin tamamı bu arkadaşlar. Şimdi Kıbrıs şehitlerine doğru gidiyorum arkadaşlar. Gittiğim yönün sağ tarafında hemen şu ağaçların arkası Alsancak Devlet Hastanesi var.
Evini görmüş.
Düşün beş yıl mı on yıldır mı? Sonra meğersem adam şey.
Burada ışıklar falan yok arkadaşlar. Yayaya yol ver diyor. Burada karşıya geçiyorum. Araçlar durmak zorunda burada. Şu yol bu şekilde işaretlerle yayaya açık diye.
Yani sizi öpüyorum, kendinize iyi bakın.
Bugün böyle takıldım arkadaşlar. Arkadaşlarla genelde geliyorum. Şu Popeyes'in hemen yan tarafında Konak Belediyesi'nin şimdi Türkan Saylan Kültür Merkezi var arkadaşlar. Burası Kıbrıs Şehitleri Caddesi.
Bu evler eski evler arkadaşlar. Eski yerleşim yeri Alsancak zaten. Alsancak'ın arka sokakları çok kötü. Ha yine yani eski dediysem binalar elli altmış senelik falandır. Yani öyle yüz senelik, iki yüz senelik binalar değil de ama o zamanlar yapıldığı için yapılaşma kötü. Burası hep lokanta tarzı dükkanların bulunduğu yerler. Bu David Walker'ın parfümleri güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir ayakkabıcım vardı bu caddede. Adamlar dayanamadı herhalde, ucuz satıyorlardı ama deri satıyorlardı. Kapatmak zorunda kalmışlar. Perukları görüyor musunuz arkadaşlar? Rengarenk peruklar var.
Hani bunu yarım yedik diye.
Kuaför Murat'mış. Burası, burası yeni açılmış arkadaşlar. Ben ikinciye görüyorum. Ama bu dükkanlar hep varmış. Bakalım içinde ne var. İçeriye girmedim arkadaşlar. Sıkıldım birden.
Köfteci Ramiz arkadaşlar, bu Köfteci Ramiz'e ben ilk Akhisar'da şubeleri olmadan önce gitmiştim. Çok güzel köfteleri vardı. Akhisar'ın da en meşhur köftecisiydi. Hatta sahipleriyle beraber o zamanlar böyle zincir falan olmamışlardı. Bu küçük bir dükkanları vardı Akhisar'da. Sahipleriyle beraber bir Yunanistan gezisine katılmıştık. Eşiyle beraber, hala yaşıyorlar mı bilmiyorum. Onlar bizden büyüktü çünkü. Ondan sonra bu zincir haline geldi. O iki bin yılında gitmiştik. iki bin yılından epey bir zaman sonra Ramiz Köfteci Ramiz zincirleri haline gelmişti. Kır Çiçeği'nin tam karşısındaki sokağa giriyorum arkadaşlar.
Ama okula bakacağız dedim sonra. Tamam söyle ama şekerciye gidelim önce.
Efsun Kafe'ye gidiyorum. Bir çay içeceğim. Hmm, Efsun Kafe cumartesi diye bayağı dolu. Bakalım yer bulabileceğiz mi? Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. İzmir'i bilmeyenler için bazen sokakları, bazen semtleri dolaşıyorum. Hepinize esenlik dolu günler diliyorum arkadaşlar.